Müslümanların izzetine saldırıldığı, masum çocukların katledildiği bugün Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Aynı şekilde bu süreçte şehit olan kardeşlerimize ve geçmişte şehit olanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Mübarek Cuma gününde bu meydanda Ulu Camimizin avlusunda toplandık. İnancımızın bir gereği olarak mazlumların, Müslümanların safında yer almak, kutsal beldeye, Kudüs'e, etrafı mübarek kılınmış Mescid-i Aksa'ya sahip çıkmak, Siyonist İsrail'e, onun insanlığı köleleştirmek istediği arzu mevut sapkınlığına da, Siyonizmin Nil'le Fırat arasında kurmayı amaçladığı Büyük İsrail projesine de karşı çıkmak inancımızın gereğidir. Müslümanlar olarak izzetimizden, onurumuzdan, Kudüs'ten vazgeçmemiz mümkün değildir. Tüm kalbimizle şuna inanıyoruz ki Kudüs, Müslümanların en çetin imtihanıdır. Kudüs, insanların yeryüzünde olup bitenler karşısında nerede durduğunun, kimlerle olduğunun ve neye hizmet ettiğinin en önemli göstergesidir. Her Ramazan ayının son cuma günü Müslümanlar tarafından Kudüs günü olarak kutlanmakta ve programlar tertip edilmektedir. Siyonist İsrail de her Ramazan'da işgal girişiminde bulunmakta, Müslümanların kutsalına saldırmaktadır. 11 ayın sultanı Ramazan adeta Siyonist İsrail için işgal ayına, biz Müslümanlar için ise kınama ayına dönmüştür. Bu hali kabul etmemiz ve bu hali devam ettirmemiz mümkün değildir. Zira Kudüs sadece Filistinlerin meselesi değil, ümmetin meselesidir. Mescid-i Aksa Müslümanların ilk kıblesi, onuru ve izzetidir. İsrail'in bu tecavüzleri karşısında Müslüman halkların yöneticilerine düşen sadece kınamak ve uluslararası toplumu göreve çağırmak olmamalıdır. Kudüs'ü Doğu ve Batı diye ikiye ayırıp bölen bütün planları çöpe atacak, Siyonizmle mücadele programı oluşturarak Müslümanların ortak pazarını ve ordusunu kuracak çalışmalara bir an önce başlanmalıdır.
Avrupa değil, İslam Birliği! Avrupa değil, İslam Birliği! Avrupa değil, İslam Birliği! Avrupa!
Kasım 1917'de yayınlanan Balfour Deklarasyonu Şubat 1945'te gerçekleşen Yalta Konferansı işgalcilerin kim olduğunu açıkça göstermektedir. İkinci Dünya Savaşı sonrası coğrafyamıza çıbanbaşı olarak yerleştirilen İsrail, ırkının üstünlüğünü ve seçilmişliğini iddia eden Siyonizmin çocuğudur. Irkçılığın, mezhepçiliğin, kardeş kavgasının plancısı ve körükçüsü de Siyonizm'dir. Müslümanlar şunun farkına varmalıdır ki ırkçılık, mezhepçilik bu coğrafyanın da, insanlığın da, dinimizin de aleyhinedir. Kudüs coğrafyamızın ayrılmaz bir parçasıdır. Çünkü Kudüs demek Mekke demektir, Medine demektir. Kudüs demek Şam, Bağdat, Kahire demektir. Kudüs demek Meşhed, Kum, Tahran demektir. Kudüs demek Diyarbakır, Ankara, İstanbul demektir. Biz biliyoruz ve inanıyoruz ki Kudüs'e sahip çıkmak Bağdat'a, Şam'a, Tahran'a, Beyrut'a, Kahire'ye ve Mekke'ye sahip çıkmaktır. Biz biliyoruz ki Kudüs'e sahip çıkmak Müslüman ya da değil, tüm mazlumların dertleriyle dertlenmektir. Terör örgütü İsrail çok yakında nasıl bir inkılaba uğrayıp devrildiğini görecektir.
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun
Terör örgütü İsrail'in Kudüs'ten ve işgal ettiği topraklardan sökülüp atılacağı günler çok yakındır. Sadece güçten anlayan, insanlıktan nasibini almamış, insanları gözünü kırpmadan yaralayan, öldüren, gözü yaşlı Filistinli annelerin acılarına acı katan, gençleri ve çocukları öldürmekten çekinmeyen, bebek, kadın, yaşlı demeden kan döken terörist örgüt İsrail, hak ettiği tokatı Allah'ın izniyle bir araya gelmiş, birlik olmuş Müslümanlar tarafından yiyecektir.
Hamas'a selam! Direnişe devam! Hamas'a selam! Direnişe devam! Hamas'a selam! Direnişe devam!
Bölgeye ve dünyaya huzur ancak bu şekilde gelecektir. Siyonist İsrail'in Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e, Gazze'ye, Filistin'e yapmış olduğu haince saldırıları kınıyor ve lanetliyoruz.
Filistinli kardeşlerimizin yanında olduğumuzu, verdikleri diriliş mücadelesinde, direniş mücadelesinde onlarla birlikte saf tuttuğumuzu bir kez daha haykırmak istiyoruz.
Bir ruh, bir dem, nefdike ya Aksa!
Filistin ve Kudüs davasının yılmaz savunucusu merhum Erbakan hocamız gibi zafer inananlarındır ve zafer yakındır. Allah nurunu tamamlayacaktır diyerek ve inanarak Filistinli kardeşlerimizi, Kudüs davasını savunanları selamlıyoruz. Selam olsun sana Mescid-i Aksa.
Oluk oluk kan aksa, kurtulacak El Aksa. Oluk oluk kan aksa, kurtulacak El Aksa. Oluk oluk kan aksa, kurtulacak El Aksa.
Evet, şimdi de duamıza icabet edelim inşallah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibeti lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqil müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Va'fu anna ya Kerim, va'fu anna ya Rahim. Vaghfir lena zunubena bi fadlike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Ya ahkemul hakimin. Ya hayrun nasirin. Ey mazlumların Rabbi, ey kimsesizlerin Rabbi, ey bizleri yoktan var eden, yaratan, yaşatan, gözeten Rabbimiz, İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in. Yalnız sana sığınıyor ve yalnız senden yardım diliyoruz. Ey Rabbimiz, senden başka güç ve kudret sahibi yoktur. Ey mazlumların Rabbi, zalimler guruhuna karşı mazlum Filistinli kardeşlerimize yardım et.
Ey Allah'ım, bozguncular güruhuna karşı bize yardım et. Amin. Ey Allah'ım, kafirler güruhuna karşı bize yardım et. Amin. Ümmeti Muhammed'i ve yiğit intifada erlerini sahipsiz bırakma Allah'ım. Amin. Bizi bize bırakma ya Rabbi. Amin. Bedir ve Uhud'da gönderdiğin gibi onlara da katından koruyucu ve yardımcılar gönder. Amin. İnananları zalimlerin elinde rezil rüsva eyleme Allah'ım. Amin. Bizi inkarcıların elinde zelil eyleme Allah'ım. Amin. Ya hayrul makirin, planı, tuzağı en üstün, en hayırlı, en iyi olan Allah'ım. İnkarcı Siyonist zalimlerin ve onların hamisi ve en az onlar kadar zalim olan Amerikalı emperyalistlerin, küresel kafirlerin, insanlar ve inananlar için hazırladığı tüm tuzakları boşa çıkar. Onların tuzaklarını kendi başlarına geçir Allah'ım. Amin. Ya Azizün zintikam, daima galip ve yüce intikam sahibi Allah'ım. Amin. Zalimlere yaptıklarının karşılığını ahirette vereceğin gibi bu dünyada da ver Allah'ım. Amin. Allah ve Resulü ile savaşanları, Allah'ın diniyle, kitabıyla savaşanları, Rabbim Allah'tır diyenlerle savaşanları cezalarını ahirette vereceğin gibi bu dünyada da ver Allah'ım. Amin. Ya şedidül azab, ey azabı en şiddetli olan Rabbimiz. Ya şedidül ikab, ey cezası en şiddetli olan Rabbimiz. Ya şedidül mihal, ey tuzağı en şiddetli olan Rabbimiz. İnkarcı ve işgalci zalimleri, Siyonist katillere ve destekçilerine çetin ve şiddetli azabını, gazabını tattır ya Rabbi. Amin. Kabe'yi yıkmaya gelen Ebrehe'nin ordularını yerle bir ettiğin gibi, Mescid-i Aksa'yı yıkmaya çalışan Siyonist işgalci zalimleri helak eyle ya Rabbi. Amin. Kibirli başlarını yerle yeksan eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi buyuruyorsun ki onlara acıklı azabı görmeden iman etmezler. O halde acıklı azabınla inkarcıların, zalimlerin, hainlerin kalplerine korku ver ya Rabbi. Amin. Zalimler güruhunu kahru perişan eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi, Nuh Aleyhisselam'ın yalvardığı gibi sana yalvarıyoruz. İnsanları Allah'ın yolundan saptıranların saltanatlarını süpür. Allah'ım ve yeryüzünde inkarcılardan hiç kimseyi bırakma. Çünkü onları bırakırsan sana kulluk edenleri saptırırlar. Ve yalnızca fesatçı ve inatçı nankörlere hayat verirler. Fırsat verme ya Rabbi. Amin.
Ya Seri'ül Hesab, ey hesabı çabucak gören Allah'ım, Ya Vahidül Kahhar, ey kahru perişan eden yegane güç olan Allah'ım, Ya Cebbar, ey istediğini zorla yaptıran Allah'ım, zalim inkarcıların, Siyonist katillerin ve küresel zorbaların şu mübarek bayram gününde döktüğü kanı, akıttığı gözyaşını yanlarına bırakma ya Rabbi. Amin. Masumları katleden zalimleri, bebek katillerini döktükleri kanda boğ ya Rabbi. Amin. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. İnananları gaflet uykusundan uyandır ya Rabbi. Amin. Ümmeti Muhammed'e birlik, beraberlik şuuru ihsan eyle Allah'ım. Amin. 2 milyar aciz Müslümanını sahipsiz bırakma Allah'ım. Amin. Ecdadımızın yeryüzünde hakkı hakim kıldığı gibi, insanlığın saadet ve selamını tesis ettiği gibi bizlere de yeniden büyük Türkiye ve yeni bir dünyanın temelini atacak şuuru ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Ve la tehinu ve la tahzenu ve entumul a'levne in kuntum mu'minin. Gerçekten inanıyorsanız üstün olan sizsiniz buyurduğun gibi bizi hakkıyla inanmaya nasip eyle ya Rabbi. Amin. İnandığımız gibi yaşamayı nasip eyle Allah'ım. Amin. Selahaddin Eyyubi'nin, Şeyh Ahmet Yasin'in, Abdülhamit Han'ın, Necmettin Erbakan'ın Filistin davasına sahip çıktığı gibi bizlere de sahiplenmeyi nasip eyle Allah'ım. Amin. Bizi içinde bulunduğumuz zilletten kurtar Allah'ım. Amin. Ya Rabbi, Filistin'de şehit edilen kardeşlerimize rahmet eyle. Amin. Makamlarını âli eyle. Amin. Davalarında muzaffer eyle. Amin. Ümmetin dirilişine, uyanışına, ayağa kalkışına vesile eyle ya Rabbi. Amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul. Lillezine keferu. Lillezine keferu. Setulebune. Ve tuhşerune. İlâ cehennem. İlâ cehennem. İlâ cehennem. De ki, ey kafirler! Ey kafirler! Yenileceksiniz. Yenileceksiniz. Ve cehenneme sürüleceksiniz. Ve cehenneme sürüleceksiniz. Ve cehenneme sürüleceksiniz. Tekbir! Tekbir!
Arkadaşlar.
Değerli kardeşlerim, programımıza katılmanızdan dolayı hepinizden Allah razı olsun. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Rabbim inşallah dualarımıza icabet edip dua